Bu yıl 17.si düzenlenen Ödemiş Süs Bitkileri ve Fidancılık Fuarı'ndayız şu anda ve Çavuş Süs Bitkileri standındayız. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Sercan. Çavuş Süs Bitkileri Limited şirketinin ortağıyım. Kardeşimle beraber bu işi yürütmekteyiz. Yerimiz Demircili Mahallesi'nde.
Sercan Bey, süs bitkilerine merak salanlar, bunları edinmek isteyenler size nasıl ulaşabilirler?
Nasıl ulaşabilirler? Bize Çavuş Süs Bitkileri adı altında Facebook adresimiz de var, Instagram hesabımız da var. Sercan Çavuş olarak da var. Gmail'imiz de var. Mail yoluyla da ulaşılabilir. Sosyal medyadan rahatlıkla ulaşılabiliriz.